Türkiye'yi Türk devletlerine karadan bağlayacak olan Turan Koridoru da olarak adlandırılan Zengezur Koridoru'nun açılmaması için İran elinden gelen tüm çabayı gösteriyor. Zengezur Koridoru'nun açılmaması için Azerbaycan'ı tehdit eden, Azerbaycan sınırında askeri tatbikatlar yapan İran, koridoru engellemek amacıyla Gafan'da bir de konsolosluk açtı. Zengezur Koridoru'nu engellemek amacıyla Ermenistan ile işbirliğini güçlendirmeye çalışan İran, bölgede gerginliği artırmaya devam ediyor. İranlı uluslararası ilişkiler uzmanı Ehsan Mohabedian, Ermenistan ve İran arasındaki işbirliğinin genişlemesinin Zengezur Koridoru veya Turan Koridoru olasılığını zayıflattığını savundu. Ermenistan ve İran arasında askeri veya siyasi ittifak olasılığından bahseden uzman, Tahran'ın Erivan ile her türlü işbirliğini memnuniyetle karşıladığını, ancak Ermenistan'ın bağımsız bir ülke olduğunu ve bu kararı vermesi gerektiğini söyledi. İranlı uzman, ortak askeri tatbikatlar yapmak ve İran'ın askeri deneyimini Ermenistan'a aktarmak Tahran için arzu edilen bir seçenek. Kuzey-Güney Koridoru programını bir an önce tamamlamamız gerektiğini düşünüyorum. Ne yazık ki İranlı şirketler bunu gelecek yılın baharı için planlıyor. Ermenistan ile İran arasında ekonomik, askeri ve istihbarat alanlarındaki işbirliğinin artması, Türkiye, Azerbaycan, İsrail ve İngiltere'nin Zengezur Koridoru'nun ya da bizim deyimimizle Turan Koridoru'nun oluşturulması ihtimalini azaltıyor dedi. Erivan ve Tahran'ın her iki toplumda da yanlış bilgilendirmeyi önlemek için kültürel ve tıbbi ilişkileri genişletmesi gerektiğini savunan uzman, bir örnek vereyim. Bildiğim kadarıyla Ermeni medyasının Tahran'da bir şubesi yok. Neden, niye? Ama Tahran'da Azerbaycan ve Türkiye ile etkileşim halinde olan haber ajansları var. Ermeni medyası doğrudan İran kamuoyuyla konuşmalı ve bölgesel olaylar hakkında ilk elden açık ve doğru bilgiler vermelidir. Bu durumda Türkiye ve Azerbaycan'ın verdiği dezenformasyon ve propagandanın İranlılar üzerinde hiçbir etkisi olmayacaktır. Zaman zaman bundan bahsediyorum ama nedense bu önemli konuya hiç dikkat edilmiyor diye konuştu. Diğer yandan Karabağ'ın dağlık kesiminde geçici olarak konuşlanmış sözde Rus barış güçlerinin kontrol bölgesinde varlığını sürdüren sözde rejim ve onun parçalanmış sözde Karabağ Savunma Ordusu sonun başlangıcına yakın yeni çıkış yolları bulmaya çalışıyor. Siyaset bilimci Nadir Şafiyev, ayrılıkçı teröristlerin lideri Harutyunyan'ın tüm temas hattı boyunca Rus barış gücü askerleri konuşlandırması durumunda Karabağ'daki ayrılıkçıların savunma ordusunu öz savunma birimleri ile değiştirebileceğini açıkladığını kaydetti. Azerbaycan'ın bu alanlarda öz savunma birimlerinin varlığını kabul etmeyeceğini aktaran uzman, çünkü o topraklarda Azerbaycan'ın egemenliğini ihlal ediyor. Şu anda bazı komşularımızın bölgeyi maşa olarak tahrip ettiğini gözlemliyoruz. Ermeniler bu yüzden böyle açıklamalar yapıyorlar. Tarih boyunca bu milletin temsilcileri ve politikacıları zaman zaman kaşıntı yapmışlar ve çobanın asasına zorla boynuzlarını sürtmüşlerdir dedi.
Diğer yandan Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan Savunma Bakanlığı'nın yayınladığı yalan bilgilere tepki gösterdi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Azerbaycan ordusu birliklerinin karşı tarafın birliklerine ateş açtığı iddiasıyla ilgili olarak Ermenistan Savunma Bakanlığı'nın yaydığı bilgiler yanlıştır dedi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın iki yüz altmış üçüncü gününe girilirken saldırı çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rusya'nın kayıplarını açıklayarak seksen bin sekiz yüz altmış Rus askerinin öldürüldüğünü, iki bin sekiz yüz kırk tank ve beş bin yedi yüz kırk iki zırhlı aracın da imha edildiğini belirtti. Açıklamada bin sekiz yüz otuz yedi topçu sistemi, üç yüz doksan üç çok namlulu roket atar sistemi, iki yüz altı hava savunma sistemi, iki yüz yetmiş sekiz uçak, iki yüz altmış bir helikopter, bin beş yüz yedi insansız hava aracı, üç yüz doksan dokuz seyir füzesi, dört bin iki yüz doksan beş adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi. Ukrayna Güney Komutanlığı ise birliklerin Kılburnu Yarımadası'na çıkarma harekatı yaptığını açıkladı. Ukrayna birlikleri tarafından yapılan çıkarma harekatı ile birlikte yarımadadaki Rus birliklerinin kaçtığı bölgede yoğun çatışmaların yaşandığı aktarıldı. Amerika medyası ise Ukrayna ordusunun Zaporojye bölgesi yönünde bir karşı saldırı operasyonu düzenleyebileceğini yazdı. Haberde tüm işaretler Ukrayna'nın yeni kara operasyonlarına hazırlandığını gösteriyor. Karşı taarruzlar sadece Zaporojye'de değil, düşmanın yedek kuvvet toplamaması için diğer yönlerde de gerçekleştirilecek denildi. Amerika'nın Avrupa'daki kuvvetlerinin eski komutanı Ben Hodges, Herson'un kurtarılmasından sonra Ukrayna ordusunun HIMARS sistemleriyle Kırım'daki Rus ordusu pozisyonlarını vurabileceğini açıkladı. Amerikalı general, Herson'un kurtarılması Rus ordusunun mevzilerini zayıflatacak ve Kırım'ın kurtuluşuna zemin hazırlayacaktır. HIMARS yakında Herson'dan fırlatılacak. Kırım tepeleri atış menzilinde. Bu, Rusya'nın savunmasını zayıflatacak ve aynı zamanda sol kanat Ocak ayında Mariupol ve Melitopol'u bir karşı saldırıyla özgürleştirecek. Sonra operasyonun belirleyici aşaması Kırım'ın kurtuluşu başlayacak dedi. Diğer yandan Batı'nın yaptırımları karşısında zor duruma giren Rus savunma sanayisi stokların tükenmesi nedeniyle balistik füze arayışlarını sürdürüyor. Ukrayna Savunma Bakanlığı, Rusya'nın İran'dan balistik füze siparişi verdiğini açıkladı. Ukrayna Savunma Bakanlığı, yaptırımlar nedeniyle Rusya silah üretiminde sınırlı, bu yüzden başka ülkelerden silah almaya çalışıyor. İran'ın Rusya'ya silah sağlaması ne kadar tehlikeli ve diğer yapılarımız aktif olarak çalışıyor dedi. İngiltere Savunma Bakanlığı, Rusya Eğitim Bakanı Kravtsov'un askeri eğitimin Eylül iki bin yirmi üçten itibaren Rus okullarına geri döneceğini açıklamasını değerlendirdi. İngiltere Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, öğrencilerin zorunlu askeri eğitim aldığı bin dokuz yüz doksan üçte sona eren bir Sovyet dönemi programını tekrarlanıyor. Bu eğitim, kimyasal veya nükleer saldırı, ilk yardım ve Kalaşnikov tüfeklerini kullanma ve ateşleme deneyimi içeriyordu. Rus yetkililer, iki bin on dört yılında Rusya'nın Kırım'ı işgal etmesinin ardından bu eğitimi yeniden canlandırmaya çalıştı. Girişimin askere alınanların kalitesini artıracağı umuluyordu.
sekiz yıl sonra çok az şey değişti ve Rus askerlerinin kalitesi düşük moral ve sınırlı eğitim ile düşük kalıyor. Şu anda bir eğitim programı taslağı hazırlanıyor ve iki bin yirmi ikinin sonuna kadar tamamlanacak. Daha sonra bir onay sürecinden geçecek. Rus ordusu bu eğitime akademik yılda en az yüz kırk saat ayrılması gerektiğini belirterek bu süreci desteklemektedir. Bu eğitim muhtemelen öğrencileri zorunlu askerlik çağına yaklaştıkça askeri becerilere sahip olarak hazırlamayı ve seferberlik ve zorunlu askerlik girişimlerine katılımı artırmayı amaçlamaktadır. Bu girişimin aynı zamanda Rus nüfusuna bir vatanseverlik ideolojisi ve kamu kurumlarına güven aşılamaya yönelik daha geniş bir projenin parçası olması muhtemeldir denildi. Amerika Savaş Araştırmaları Enstitüsü ise Rusya'nın Kherson şehrinden çekilmesinin, savaş yanlısı figürler ile Rusya Devlet Başkanı Putin arasında ideolojik bir kırılmayı ateşleyerek Putin'in savaş vaatlerini yerine getirme taahhüdünü ve yeteneğine olan güveni sarstığı belirtildi. Açıklamada, Rus yetkililer halkı giderek daha fazla normalleştiriyor ve muhtemelen binlerce Ukraynalı çocuğun Rusya'ya yasadışı olarak sınır dışı edilmesi. Rus askeri liderliği, geçici askeri oluşumları Ukrayna'da daha uyumlu bir savaş gücüne entegre etmeye çalışıyor ve başarısız oluyor. Rus kaynakları, Ukrayna kuvvetlerinin Kreminna ve Svatove yönünde karşı taarruz operasyonlarına devam ettiğini iddia etti. Ukrayna kuvvetleri, Herson Oblast'ındaki Dnipro Nehri'nin sağ kıyısındaki yerleşimleri kurtarmaya devam etti denildi. Diğer yandan eski Ukrayna Cumhurbaşkanı Poroshenko, Türkiye olmasaydı Ukrayna'da durum daha kötü olurdu dedi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın inisiyatif aldığını ve Putin'e hayır demeyi başardığını aktaran Poroshenko, Rusya anlaşmadan çekilse bile tahıl taşıyan Ukrayna yük gemilerine Türk savaş gemilerinin eşlik edeceğini söyledi. Türkiye olmasaydı Ukrayna'da daha ciddi bir durum ortaya çıkar dedi.